Yener.
Dikkat! Bu video tamamen spontane gelişip tamamen doğal tepkiler içerir. Bu videoda göreceğiniz kesitler Twitch canlı yayın yaparken ortaya çıkan doğal bir videodur. Böyle içerikleri kaçırmamak ve daha sık böyle içerik görmek istiyorsanız lütfen şu an ekranda çıkan Twitch hesabımı takip etmeyi ve bu kanala da abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen. O zaman şimdiden iyi seyirler ve kendinize şimdilik cici bakın. Amına kodum.
Aa şey bu.
Eren Karayılan.
O var, o var.
Geç bunu geç.
Yarrağına geçme, geçme. Dur dur.
Orospu çocuğu.
Andı ne lan?
Ya. Tam o şey.
Aa.
Gelsene. Bir gelsene. Nedir? Nedir?
Circulation. Yeah. Evet.
Günümüzün <laughs> ekonomik.
O para ne amına koyayım. Ya of ya.
Evet.
Alo.
Allah'ın emri. <clears throat> Alo, alo.
Gerçekten ya.
Evet doğru. Gelsin oğlum, neyi var?
Takip at vakti.
Aa! Birader!
Ne oldu?
Birader!
Ne oldu, ne oldu?
WhatsApp'ta her şey burada çıkıyor. Allah'ım.
Oğlum hızlı geçiyor bunlar bu sefer. Ha, lafı sokamadan geçiyorlar.
Evet, bunlar hızlanmış. Kolay gelsin.
Nasıl lan?
Ben şey sokakta açanları anlamıyorum.
<laughs> Canı sıkılıyor oğlum.
Onlar hani
Ya şimdi
yani sosyal ekolojiye bakarsak <laughs> evet yine.
<laughs>
Bağırma amına kodumun aptal.
Ay.
Suriye, Suriyeli.
Ananın amına koyarım seni. Siktir git. Suriyeli değilim. Öztürk'üm ben.
Abi
Oo!
bana niye küfür ediyorum? Niye gülüyorsun?
Beni benim araba benzetiyorsun lan sen.
Sen bir dakika bir dakika anlamadım. Bu Suriyeli'ye mi benziyor?
Evet, Afgan da olabilirim. Afgan mısınız yoksa?
<laughs>
Doğru, Afgan. Sapık bu. <laughs> Murat abi GF. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Amına koyayım millet
Macaristan'da ayrıldı mı amına koyayım?
Avusturya'nın köylüsüyüz biz.
Biz de şey çaktırma 3-5 deveye binen Türk'üz yani, bir şey yok farkımız.
Amına koyayım millet hayatını yaşıyor.
3-5 tane deveye binen Türk aldı da götürdü. <laughs> Niye bu?
Türkiye'de deveye biniyoruz, biliyor muydunuz?
Benimki dokununca şöyle ses çıkarıyor.
Develerle.
Siz bu arada <laughs>
<laughs> Oğlum 10 saniye geriden geliyor. O kaç?
Ya yok, ben 16'yım daha.
Bro.
Biz polisliyiz.
Valla 10 sene geri.
Vallahi dedi bir şey.
Günümüzün Türkiye'si.
Bak bir tanesini de işlesin. Adımı tarihe yazarım. Kolay gelsin, hayırlı tezkereler.
<laughs> Hayır.
Evet.
Abi sen arkada niye kasıntı gibi duruyorsun?
O öyle, onu biz öyle bulduk.
Yüz felci geçirdim de.
Kocam.
Kocası bastı birader.
Amin. Amin.
Amin.
Bak ayak numarasından nereye geldik?
Nasıl gülüyor bak, nasıl gülüyor bak. Nasıl gülüyor?
Merhaba ben Yener.
<laughs> Sıfırdan başlayalım mı?
<laughs> Sıfırdan başlayalım.
Yener Çevik.
Doğru.
<laughs>
Acılarla kederimi.